2024 yılının son günü gerçekleşecek olan Kara Ay'a hazır mısınız? 31 Aralık Türkiye saatiyle 01:26 itibariyle Oğlak Burcu'nun 9 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Fakat bu yeni ay siyah ay olarak isimlendiriliyor. Çünkü bir ayın içerisindeki ikinci yeni ay. Bizler ilk Aralık'ın başında bir yeni ay yaşamıştık. Fakat bu defa 31 Aralık günü Oğlak Burcu'nun 9 derecesinde olan yeni ayın etkilerini daha yoğun hissedeceğiz bu ay içerisinde. Aslında 2024'e veda etmeden nerede hata yaptım içsel sorguları başlayacak. 2025'e adımımızı atarken de artık sorumluluklarımızın bilincinde olacağız. Tek bir hedefe çalışacağız. Tek bir şeye azmedeceğiz bu döngüde. Bizler içsel sorguları yaparken bu döngüde sabırsız olmamamız gerekiyor. Bir şeyle ilgili hedef koyup o hedef için çabalarken aslında çevremizi biraz görmezden geleceğiz. Tamamen mantığımızla hareket edeceğiz. Bu dönem hırsa ve sabırsızlığa dikkat edersek bizler için uygun bir dönem olacak. Umarım bu yeni yıl sizlere oldukça mutluluk ve şans getirir.